Adam bence bura verecek ya da hiç inmiyor.
Emmi çay içelim, gel çay içelim. Haydi gel.
Allah. Geldi bak yanınıza geldi. Allah adam beğeniyor.
Tamam gel, demli mi içen?
Çay çok değil. Allah.
Ulan emmi videoya çekemiyorum. Dur bir durduğun yerde ya.
Adam ineceğim dedi. Oradan buraya gele de biz gidiyoruz. <laughs> Biz o zaman dağılma zamanı olur. Gitti adam gitti de şey, denize doğru gidiyor. <coughs> Daha alana
İnecek inecek oraya, oraya düz yer oraya inecek.
Adam çaya gelecek bak.
İnecek inecek geliyor adam çaya.
Buraya gelecek buraya.
Kolları asıldı sıra aşağı iniyor. Endi endi kartal gibi endi endi. Hı, endi kartal.
He. Hazırlan çayı.
Evet sevgili dostlar, Işıklı'da uçtuk. Abiler seslendi işte çay yapıyoruz gel buraya in diye. Hakkı'yla birlikte buraya indik. Abi teşekkür ediyoruz ikramınız için.
Biz de teşekkür ettik. İsmim Asif Okur.
Asif abiye teşekkür ediyoruz. Onlar da orman işçisiymiş. Şimdi burada çam ağacı ekiyorlar. Sağ olsunlar, buraları yeşillendirecekler inşallah. Ellerine, emeklerine sağlık.
Teşekkür ettik. Biz de teşekkür ettik abi.
Eyvallah. Selamlar, saygılar abiler.
Görevinizde başarılar dileriz.
Estağfurullah, eyvallah. Allah razı olsun. Selamlar, eyvallah.
Kendi- Koşuyorum.
Koş abi.
Ve